Konuşan Meyveler Masalı. Bir sabah pencereden dışarı bakan Anıl, karla kaplı bahçede bembeyaz bir sessizlik gördü. Ama o sessizliğin içinden bir ses yükseldi. "Bizi neden unuttun Anıl?" Anıl şaşkınlıkla etrafına baktı. Bir kar ağacının dallarında elmalar, portakallar ve armutlar asılıydı. Ama bu meyveler konuşuyordu. Neşeli bir portakal hoplayıp zıplayarak konuştu. "Ben portakal, kışın en parlak yıldızıyım. İçimde C vitamini var. Seni soğuktan korurum. Ben olmasam burnun tıkanır, öksürük kapını çalar." Anıl kahkaha attı. "Yani sen kışın doktor gibisin," dedi. Portakal dans ederek yanıtladı. "Evet. Hem enerji veririm hem neşe. O yüzden beni sık iç gülümse." Bir elma dalından süzülüp yere indi. "Ben elma," dedi sakin bir sesle. "Ben sadece tatlı değilim, aynı zamanda bilgeyim. Kalbini korurum, dişlerini güçlendiririm, kanına sağlık getiririm." Anıl elmaya saygıyla baktı. "Sen sanki bir öğretmen gibisin," dedi. Elma gülümsedi. "Belki de öyleyim. Her gün bir elma doktoru uzakta tutar derler. Ama ben sadece doktoru değil, kötü ruh halini de uzak tutarım." Bir köşede utangaç bir armut yavaşça konuştu. "Ben armut, kışın içini ısıtırım, mideyi rahatlatırım. Herkes tatlıyı sever ama yumuşak kalpli biri arıyorsan işte buradayım." Anıl güldü. "Sen çok naziksin." Armut başını eğdi. "Çünkü ben kışın sessizliğini severim. Sıcak sobanın yanında bir tabak meyve. İşte o zaman doğa da kalp de mutlu olur." Birden uzaktan bir ses geldi. "Ben uzaklardan geldim. Güneşli topraklardan." Bu bir muzdu. "Ben aslında yaz meyvesiyim ama bazen kışın da sana enerji veririm. Koşarken yorulursan beni hatırla, ben seni ayağa kaldırırım." Anıl şaşırdı. "Yani sen de yardıma geliyorsun." Muz gülümsedi. "Elbette. Çünkü dostluk mevsim tanımaz." Tam o anda gökyüzünden bir kar tanesi süzüldü. Minik bir ışık gibi Anıl'ın burnuna kondu ve fısıldadı. "Her mevsimin kendi armağanı vardır. Kışın meyveleri seni korur, yazın meyveleri serinletir. Tabiat zamanı en iyi bilen öğretmendir." Anıl gülümsedi, derin bir nefes aldı. "Artık anladım. Her meyvenin zamanı var. Ben de doğanın takvimine göre besleneceğim." O günden sonra her sabah annesine şöyle seslendi. "Anne, bugün menümüzde hangi kış kahramanı var? Elma mı, portakal mı, armut mu?" Ve kış boyunca evlerinin içi meyve kokularıyla ve huzurla doldu.